Sizler için Posof Kafkas arı ırkını göstermek için amcam Ertuğrul Soylu'nun yanına geldim.
Serhat'cığım, bu kraliçe arı ürettiğimiz kovanımız. Bunlar da ana yumurtası, ana yüsküfü diyebiliriz. Ana memesi diyebiliriz. Bunlardan bir saf Kafkas kraliçe arı dünyaya gelecek. Bunları ana arı kutularına, görmüş olduğumuz oradaki rengarenk kutulara dağıtacağız. Orada kraliçe arı üretimi yapacağız. Türkiye'nin her yerinden gelip alıyorlar. Zaten Türkiye'de her iki yerden bir yerde Posof. Saf Kafkaslı Posof'ta var. Ardahan Posof'ta. Her yerden tercih ediliyor. Sıcağa, soğuğa, her türlü iklime, iklimle başa çıkabilen bir arı. Yüksek bal oranı olan bir arı. Hortum uzun olduğu için nektardan balı da istediği kadar çekebiliyor. Uzun hortumuyla alabiliyor. Bizim tercih ettiğimiz, Türkiye'nin de birçok ilinden tercih edilen bir ırk.
Şimdi nereye gidiyoruz amca?
Ana arımız doğmuş mu? Bir bakalım. Çıkmış mı? Yumurtasına bakalım. Dün vermiştik. Şöyle alalım. Bakalım dün koyduğumuz ana arı yumurtasından anamız çıkmış mı? Evet Serhat'cığım çıkmış. İçerisi boş. Delik var. Şimdi ana arımızı bulacağız. Bakalım. Şimdi kraliçe arımıza bakalım. Doğmuş mu? Evet, kraliçe arımız doğmuş. Burada geziniyor. Henüz döllenmemiş. Daha yeni yavru. Şu gördüğümüz kraliçemiz. Simsiyah, aslan gibi, koç gibi. Şu ana arının güzelliğine bakar mısın? Posof Kafkas arısı. Siyah, ince, uzun. Bu da bugün çıkan oğul. Yakından görmek ister misin? Kafkas arısı bu. Her taraf yumurta.